Herkese selam. Jade Roller rutininde bugün gülme çizgilerini çalışıyoruz. Tabii ki önce ısınarak başlayalım. Elleri omuz başına yerleştir. Öne doğru dairesel hareketler yap. Olabildiği kadar omurganı açmaya çalış burada. Dirsekleri önde yakınlaştır. Şimdi tam tersi. Kürek kemiklerini arkada olabildiği kadar sıkıştır. Bunu yaparken derin nefes alıp vermeyi ihmal etme. Gayet güzel. Yavaşça nötr pozisyona gel. Baş boyun rahatlat. Kan dolaşımını hızlandırmak için parmak uçlarına minik pıt pıt dokunuşlar yap. Boynuna, yanaklarına, göz altlarına çok minik. Gülme çizgilerini yine çalıştır. Bu videoda soğuk sıkım yağ ve Jade Roller kullanıyoruz. Yağ ile başlayalım. Birkaç damla avuç içime aldım. İyice ısıtıyorum ve tampon hareketleriyle yüzüme uyguluyorum. Şimdi gülme çizgilerini yumuşatarak başlayalım. Parmak uçlarını yerleştiriyorum burun kanatlarının yanına. Dışarıya doğru minik minik açıyorum oradaki çizgileri. Süper. Bu şekilde hem açmış oluyoruz hem de yumuşatıyoruz gülme çizgilerini. Devam. Bunu yaparken yine omuzları sıkıştırma, nefes alıp vermeyi ihmal etme. Evet, birkaç tekrar daha. Bunu gün içinde de aklına geldiğinde yapabilirsin. Süper. Şimdi yavaşça pozdan çık. Dolaptan çıkardığımız Jade Roller'ın küçük tarafını kullanıyoruz. Önce parmaklarımla ağzımı kapatıyorum. Sol yanağımı şişiriyorum. Ve Jade Roller'ın küçük tarafını yukarıdan aşağı doğru zikzaklar yaparak indiriyorum. Yanağımı şişirme sebebim oradaki çizginin biraz daha açılması ve yukarıya doğru gergin bir pozisyon alması. Süper. Soğuk Jade Roller taşını yukarıdan aşağıya uyguluyorum. Yine bir süpürme hareketi aslında. Süpersin. Şimdi poz değiştiriyoruz. Yine aynı tarafla aşağıdan yukarıya doğru tek bir çizgi halinde Jade Roller'ımı uyguluyorum. Aşağıdan yukarı çok hafif bastırabilirsin. Zaten taş döndüğü için çok tahriş etmeyecektir. Süper. Birkaç tekrar daha.
Şimdi aynı pratikleri diğer taraf için uygulayalım. Hazırsan başlayalım. Kapat parmaklarla dudakları. Bu sefer sağ yanağını şişir. Taşı yukarıdan aşağıya doğru zikzak hareketleriyle indir. Süper. Şimdi yavaşça pozdan çık. Bu sefer aşağıdan yukarı doğru tam gülme çizgisini kapatacak şekilde taşımı kaydırıyorum. Bunu yaparken, yani taş hareketi halindeyken ağzını istersen hafif açabilirsin. Bu çok daha iyi çalışmasını sağlar. Şimdi dudak çevresine geçiyoruz. Dudağın altını ve üstünü çalıştıracağız. Üstte başlayalım. Üst dudağı şişir. Yine aşağıdan yukarı zikzak hareketleriyle tam tur süpürme hareketi yapıyoruz. Yine ciltteki ödemi atıp botoks etkisi yaratacak güzel pratikler. Devam. Zikzak hareketleri aşağıdan yukarıya. Yavaşça son tekrar. Şimdi dudağın alt tarafını şişir. Yine aynı şekilde aşağıdan yukarıya doğru taşı zikzak hareketleriyle kaydırıyorum. Ve süpersin. Şimdi taşı sağdan sola ve soldan sağa yapacağız. Dudağın üzerinden geçiriyoruz. Gülme çizgisinin sol tarafına yerleştir. Sağ gülme çizgisinde bitir. Süper. Bu şekilde tüm dudak üzerindeki çizgileri de süpürmüş oluyoruz. Şimdi tam tersi. Süpersin. Şimdi ikinci set. Bunu konuşmadan birlikte yapalım.
Tebrikler, çok güzel bir pratiği bitirdik. Şimdi biraz yorulan kasları rahatlatma zamanı. Parmak uçlarıyla minik dairesel basınçlar yaparak yorulan kasları rahatlat. Minik en başta yaptığımız pıt pıt dokunuşlar bu kasların gerçekten rahatlamasını sağlıyor. Özellikle masetere yakın yerlere hafif basınç uygulayarak dairesel hareketler yapabiliriz. Baş, boyun, omuzlar rahat. Bir sonraki pratikte görüşmek üzere.